Sigara içen imamlara kötü haber Diyanet'ten geldi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın sigara içen imamlara hac görevi verilmeyeceğini açıkladığı yazı bütün birimlere gönderildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Mahallede diyor biri içse yanımda geçse o beni bile rahatsız ediyor. Bırak sen camiyi şunu bunu.
Dışarıda içsin, bana ne?
Önem ve önceliğimiz dedi, bütün birimlere yazı gönderdi. Diyanet sigara içen imamlara hac görevi verilmemesini istedi.
İyi bir karar, içmesin.
Sigara içen imamın arkasından namaz kılınır mı? Din işlerine en çok sorulan sorulardan biri bu. Diyanete göre sakıncası yok ama cemaatin şikayeti çok. İşte bu şikayetleri değerlendiren Diyanet öncelikle o hac kararını aldı.
Bizzat o yazıyı kendim okudum. Çok güzel bir şey, destekliyoruz.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş imzasıyla gönderildi sigara talimatı. Hac kafilesine öncülük eden imamların sigara içmesinin haccın manevi atmosferine uymadığının altı çizildi.
Kokusu var, pisliği var. Rahatsız oluyoruz tabii ki.
Uygulama resmen bu yıl hayata geçecek. Hac görevli seçim mülakatlarında sigara içmeyen imamlar tercih edilecek. Sonraki yıllarda da sigara içen imama görev verilmeyecek.
Cemaat sigara içenlerin yanında da durmak istemiyor.
Başkanlığa sayısız şikayet dilekçesi geldiğini de vurguladı Diyanet İşleri Başkanı. İmamlara sigara yaptırımı kararıyla sigara ile mücadelede yeni bir sayfa açılmış oldu.
Çok güzel bir uygulama, yerinde bir uygulama.